Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kayıtta bir sorun olmuş. Ortaya basıyor. Ben Yusuf, yanında Ali var. Birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft P Pocket Edition APAK 1.4 APK. Ali arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş buldunuz.
Birlikte yeni serimiz ne olacak?
Hayırlı uğurlu olsun.
Minecraft.
Minecraft. Şu adam neydi?
Benim de
Adam neydi?
adam fakir.
Hani şu fakir kılığı var ya, nasıl adı neyse. O.
Uf kardeş. Video kaç dakikalık olsun?
14 olsun. 15 olsa yüklenmiyor diyorlar kardeş.
Evet öyle dediler. Biz de 3 saat beyler bakayım.
Biz de her
Saat 2'de videoyu her gün saat 8'de, ay saat 2'de videomuzu bekleyin. Şimdi Survivor olsun.
Survival. Survival.
Minecraft serveri yazacaktım ama normal.
Burası Minecraft yazsaydın. Burası Minecraft.
Bakalım bismillah çekelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım.
Ağacın dibine yapıştı.
Aha, bir yer çıktı. Nasıl bir yermiş?
Adaya benzer.
Ulan ben bunu istemiyorum beyler ya. Hiç sevmem.
Büyük ağaçları hiç güzel değil oğlum ya.
Beyler çok kötü. Evin şekli bozuluyor ama bakın. Şöyle yapalım. Sonra My World yazalım. Bismillahirrahmanirrahim.
My World kalsın survival işte.
Heh, tamam böyle olur. Şöyle. Heh. Kaz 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 kaz.
Senin adam fakir değil gibi geliyor bana.
Böyle video sıkıcı geçmesin diye ne yapalım?
Hemen evi yapalım.
Ben de öyle geçirdim lan aklımdan.
Adama bir baksak lan. Fakir ol.
Ne.
Tamam Steve.
Hep şunu şuraya gitsin. Burada da o ağaçlardan var ama ne yapalım? Nereye ev?
Şu ortaya ev yapacağız hani ada yapacağız ya ortaya. Güzel olur aslında. Bir sürü boş.
Hiç balta yapmam. Kaz gitsin değil mi beyler?
Hani böyle ağacın altını baltayla kazdığında çok güzel oluyor yani.
Evet aşağı düşüyor.
Hepsi. Çok güzel oluyor ya.
Hadi oğlum hadi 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 hadi. Çok hızlı, çok yavaş kazıyor ya elimiz.
Aslında altın balta olsa
Böyle altın diamond'dan daha güçlü.
Hayır, altın elmastan daha hızlı kazıyor.
Ama elmas daha dayanıklı.
Önemli olan da demir.
Önemli olan demir ama en güzelleri ne?
Elmas. Dayı. Sen gittin dayı. Üzgünüz. Bekle, adaya ittirdi.
Boş ver. Geberdi gitti. Eti de çıktı.
Taze. Oğlum şu sondan tut da eline bir şeyler gelince tekrar şey yapmak zorunda kalma.
Buradan çıkmayı da hiç sevmem. Hayır, video sıkıcı geçmesin diye ne yapalım?
Elinin körünü yapalım. Mal mısın? Ben kaçıncıya söyleyeceğim?
Neyi?
Hala neyi diyor? Hala neyi diyor? Neyi diyor? Altına blok koyuyorum kazacağına.
Doğru lan.
Kazarken daha önemli.
Boş ver.
Tepeye çıkmak için altına blok koy şuradan. Bir blok.
Lan. Estağfurullah. Lan kasıyor ya. Çok şey abi. Lan sinir oldum. Abi bak. Beyler çok fena sinir oldum. Gıcık oldum bakın. Hoppa.
Şimdi biz buradan düştük mü küfreder.
Beyler bir dakika, videoyu hemen durduruyorum.
Bunda.
Evet arkadaşlar hemen geldik. Çıkmaktan sinir oldum ya. Tövbe estağfurullah. Ha ev şuraya yapalım. Burası güzel değil. Beğenmedim. Ya burası da olmadı ya. Hiç güzel bir yer bulamadık.
Oh.
Lan Ali nereye yapayım ben bu evi ya?
Git kreatif dar oğlum ya.
Oğlum arayamayız. Ya video bitiyor ya. Ha burası da olur.
Kaç dakika oldu?
Beyler bu kumları kazarken sizin canınız sıkılır. Videoyu da hep böyle durduruyoruz. Üzgünüz. Biz şu kumları kazalım hemen geliyoruz.
Kaç dakika oldu oğlum?
Evet beyler devam ediyoruz. Hemen şöyle evimizin şeklini yapalım. Evimizi tam huş ağacı yapacağım. Her yeri huş ağacı olsun. Ben huş ağacını çok severim.
Boş ağacı sever misin?
Severim.
Ay, konuşalım hadi ya. Ne yapalım?
Ne yapalım? Cır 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 konuşalım.
Tövbe estağfurullah. Ben şöyle bir...
Palta yapalım. Palta. Balta.
Arkadaşlar bu arada 1.4'te oynuyoruz. Haberiniz ola.
Haberiniz olmuyorsa haberiniz olmaya. Ne oldu? Ne oldu?
Haberleri olsun. Belki onlar da bundan oynayacaklar.
Olsun.
Ne bileyim.
Belki.
Belki onların bilgisayarı yok.
Belki oynamayacak. Allah bilir.
Abi ne bileyim sen bilemezsin.
Ben de bilmem. Allah bilir. Allah tektir.
Hemen şu evin zeminini atalım. Kaz oğlum kaz.
<sighs> Oho.
Sabahın 11 ya da 10'un. Kaç mı lan? Sabahın kaçı?
11'i. 11'i 10.
Ha tamam. İyi. Saat 2'de video yüklenir. Her gün saat 2'de, saat 2'yi 11 geçe sizlerleyiz arkadaşlar. Ali evin zeminini atıyorum.
İyi.
Nasıl?
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapayım?
Oğlum bir kürek yap da cak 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 diye gaz ver.
Elimizle de aynı kazıyoruz. Sadece
Elimizde körümüz gibi tövbe. Oğlum orayı kazmaya gerek yok ki, belli olmuyor.
evet. Tamam. 3 4. İlerleyen bölümlerde evi büyüteceğiz. Değil mi Ali?
Ha büyüteceğiz.
Gidip buradan biraz daha huş ağacı toplayalım. Huş, huş, huş.
Huş ağacı. Huş.
<laughs> Kuş olsa ya.
Huş ağacı. Aslında huş değil de kuş deme.
Bence de ya. Niye kuş?
Biz kuş diyelim.
Bence de.
Huş ağacı çok zor kelimeymiş. Kuş ağacı daha kolay.
Kuş, kuş, kuş. Kuşmuş, kuş. Bu ağacın adı kuşmuş, kuş.
Kuş ağacı. Kuşlar bunun üzerine oturuyor, sonra kuşun ağacı oluyor bu.
Kim bulmuş bu Minecraft fikrini ki?
Kuş ağacı.
Bence de kuş ağacı yaratmıştır kesin bu Minecraft.
Ya bir dakika, kuş ağacına ne deniyordu?
Kuş.
Kuş ağacı. Kuş ağacı diye bir şey var mı ya Rabbim ya?
Olsa olsa kuş ağacı var.
Bence de.
Ben bir yerde kuş ağacı gördüm. Gerçek.
Bunları kazalım.
Mikroplar da suratımıza yapışıyor.
Güzel de rüzgar esti ama Ali.
Ama oğlum sokaktaki mikroplar suratımıza yapışıyor.
Hadi be.
O kaç tane ağaç keseceğim?
Oğlum gidip tekrar kesmek istemiyorum.
Tamam 3 sana yeter. Bir 64'lük edersin artık.
Yeter oğlum, bir 64'lük neyine yetmez. Bak bir 64'lük oldu. Tam 64. Nerede ev? Ha, ilk koyun. Koyun.
İlk
Koyun.
koyunu bulduk.
Lan gel lan buraya. Lan gel lan buraya. İlk domuzu da bulduk. Lan oğlum kaçma kaçma.
Bir de ilk ineği buluyoruz. Level 99. Arkadaşlar level 200, 2500 yapan var mı? Level 2500.
Ne biliyorsun? Bence çok zor onu yapması. 50'ye kadar ya da 100'e.
Benim arkadaşım yapmış. Hani Enes var ya. O nasıl yapmış oğlum biliyor musun?
Hile mi?
Hayır hile değil. Hiç hile değil. Ben de baktım bak. Şimdi ikimiz yaptık böyle bir alet yaptık ama altına hiçbir şey koymadık. Bir basamak koyduk. Altına bir tane redstone koyduk. Kapattık. Üzerine Enes arkadaşım bir çıktı. Bir level'lar fırladı. Bak basamağın altına bir tane redstone koyduk. Sonra kapattık orayı. Üzerine basamak koyduk. Bir bastık her yerden level fırlıyor. Zombiler ölüyor. Her şey, herkes öldü. Bir sürü level'lar geldi.
Lan burada kaldım.
İyi. P yedi. Görmüyor musun oğlum hiçbir şey?
Yok beyler, game mode'dan bir ışık alsak ya.
Har game modda yapalım oğlum öyle.
Bir ışık alalım hadi. Arkadaşlar hadi. O zaman videoyu like şey yaparım, videoyu like azaltırım.
5.
Normalde 6 yapacaktım, 5'e indirdim.
Oğlum benim bölümüm ne geçiyor?
Senin bölümün en altı.
Aşağı ittirmiş benim bölümü. Tekmeyi koymuş ittirmiş Allah'ım ya.
Böyle.
Aa gündüz oldu. Bir tane ışık dedik, onu kır.
Böyle olsun.
Tam 4 ışığımız olacak.
Ya bir de yatak alsak.
Tamam. O zaman
Hadi like 2 olsun lan. Like. Sizin için beyler 2. Atamıyorsunuz diye 2'ye indirdim. He yapma oğlum yapma.
iki yayında daha fazla.
Döveceğim ama.
Küfür edeceğim ama.
Sen. Gerizekalı.
Sen. Gözle bakalım.
<laughs> Gerizekalı. Geldi diyor.
Götü kaldırıcı.
Oğlum yapma yapma.
Oğlum sen bir kapıda lan.
Video bitiyor video. Allah ya.
Bir çakacağım. Götü boku oynayacağım. Tövbe estağfurullah.
Bu bir şey yapıyor.
Tipe bak.
Ama o benim yeteneğim. Tamam.
Nasıl bir yetenek? Böyle mi? Ağzını açmış.
Oğlum ya yapma. Video.
Sakız mı çatlatıyor?
Beyler bir dakika. Hemen videoyu dur.
Oğlum sakız mı? Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Şunu da koy. Şunu da koydum. Tamamdır. Video 14 dakikaya yaklaşıyor. 14 dakika çekeceğiz arkadaşlar. Gidip şuradan bir ağaç keselim. Kes oğlum, kes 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 kes. 14 dakika olmuş. Hemen şu eşyaları yapıp videoyu sonlandıracağız. Nasıl oldu? Pok gibi oldu, pok.
Evet. Oğlum sen meşale kazmakla mı uğraşıyorsun? Hadi oğlum. Bir de 15 olacak, hadi video çekin. Yüklenme.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Man.
Bay bay.